Bu akşam servisimiz yok ama bununla idare. <laughs> Bugün Rüstem'in minibüsü yok.
Rüstem'in servisi olsun bu da.
Sinan Hanım hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Sen dün neredeydin?
Selamünaleyküm. Çağırdınız mı ki gelin?
Aa.
Ne çağırmadınız tabii.
E Nesli dedi ki yalan söylüyor. Ablan da dedi.
Dün.
Kız yalan mı söyledin?
He.
<laughs>
Kağıthanede. Bak he.
Ayşegül abla nerede?
Ayşegül değil, onlar geçtiler.
Ha, bugün lokel Nayda abla. Bugün yazmayı paylaştım, üstüne yazdım ya, yapan hanımefendi ev hanımıymış, destek oldum diye. Buse Hanım yazmış ki ben de ev hanımıyım, bana da destek oldum. Dedim ki hangi evin hanımı, ben seni hiç evde görmüyorum. Çat o kapıda, çat bu kapıda.
Ama oturduğum zamanlar onları yapıyorum. O yüzden onu da paylaştı.
Hangi ara oturuyorsa ben bilmiyorum. Ne zaman baksam bir balkonda, bütün mahallenin balkonlarını ezberledim artık bizim Maltepe'nin. Elinde bir kahve, sürekli bir kahve storiesi. He? Ne? Ev hanımı ama evde olmayan bir ev hanımı. İnanılmaz bir ortam. Her kafadan bir ses. Herkesin ağzından farklı cümleler. Birbiriyle bağımsız olaylar. Hiç gülünmeyen espriler.
Pazar yeri he.
Ah, doğanın deyimiyle pazar yeri. Nayda Hanım'ın bugünkü bu gün kombinine bayıldım.
Linkini bırakacak şimdi. Hadi.
Evet, iki doğum gününü bir arada çıkartıyoruz. Pınar, iyi ki doğdun. Belediyenin toplu sünnet töreni gibi toplu doğum günü. <laughs> İkisi bir arada çıktı.
Neyse Allah'tan bebek resmi yok bu sefer.
Nasıl yakıştı, nasıl? Bak.
Bir tane değil mi? 1000 lira mı iki mi?
Reyhan yatırmış zaten.
Gruba da atayım da.
Kadir Bey onu uyuttuktan sonra şunu da uyutur musunuz?
Kimi? Onun pek uyumaya niyeti yok. Baksana.
Hangi gruba attın?
Atmadım.
Bu kalabalığın içinde herkes odaklan.
Atmadım, sonradan fark ettim.
Parasını bırak.
Hadi. Oo, sen fazla mı veriyorsun sanki?
Tamam.
Herhalde ayol, ayrıcalığımız olsun. Ben de zengin olmak istiyorum.
Çoluğunuza çocuğunuza ekmek parası. Zaten Naide Hanım'ın bir günlük mutfak masrafı o. Çocuklar beygir gibi yiyor.
Tatlım, biz yelpaze diye kullanıyoruz.
Sen de atlasın. Belki kurban parası yaparlar. Kurban yaklaştı. Kim kaldı?
Evet, vermeyen ben verdim.
Gerisi de IBAN'dan atıyor.
Biz görmedik, bir daha ver.
Biraz da teknoloji kullanıyoruz.
Ben verdim bunları almak için. Parası yoktu yanımda.
<laughs>
Yediklerinizi aldım.
Naide Hanım gün parasıyla mı alışverişi yaptınız?
Nahide ne dedi, buraya gel.
Gün parasıyla mı alışveriş yaptınız?
Bak bak ne dedi, gel gel.
Dedi ki ben market parası. Ama ne yaptı? 3 gündür evinde misafir vardı. Bugün 4. gün artık ev Darülacze'ye döndü. Ay bu kadar mı bunları kötü koyuyoruz?
Gün parasını harcadı yani.
Hepinize hayırlı akşamlar. Saatlerdir sesim çıkmıyor. Neredesin, neredesin? Biz gene bir oturma planının içine düştük. Hatırladınız mı Ensar Bey'i?
Selamlar.
Zavallım 32 akrabamın içinde boğuştuğu için bu kadar akrabayı nasıl aklında tutuyorsun diyerekten hayranlıkla bakıyordu. Şimdi artık o da ezberledi ve şimdi nişandaki 700 kişinin üstüne eklemeye devam ederekten 1000
1000 küsür, 1300, 1400'e gideceğiz herhalde. Birkaç olacak?
o kadara gidemeyiz, o kadara gidemem. O kadara gidemem. 1300'lük salon. Biz de onu bir 1100 yapsak bize öp başına koy, halayda biraz yer olsun. Dayı ben ekledikçe Ensar bu kim diye soruyor. Tabii ki.
Yeni simalar, yeni isimler artık onları ezberleyeceğiz. Hepsini ezberledim. Artık bunlar burada değil miydi diye ben söylüyorum yani.
Anlayacağınız biz bu gece birazcık bunlarla uğraşacağız. Bilginiz olsun. Ama canımızın darlandığı yerde artık bırakırız. Yapacak bir şeyimiz yok. Düğün salonu kır olacak bu sefer. Kır düğün salonu ve takı için ayrı bir sahne yapıldı. Tam 3 tane kamera, 2 zoom bir de geniş açı olaraktan böyle bütün kınayı Türkan Şoray'ın filmi gibi saatlerce açıp açıp izleyebileceğim bir sahne var. O yüzden sahte çeyrek sahte dolar almayı düşünen, getirmeye çalışan akrabalarım varsa yemin ederim zoom kameralarından tek tek kaydeder, sizi sabah bütün magazin sayfalarında paylaşırım. O yüzden gerçek getirin, 10 lira getiririm. Ama gerçek getirin yeter ki. Şükür ki Ele bir sahte takı bu operasyonum olmadı. Bir de takı takanlar lütfen tekrar söylüyorum. Kordelasına üstüne isimlerinizi yazın. Sonra ben sizinkilere gelirken ne getirdiğinizi hatırlayamam. Açıp bakıyorum. Nişanda takılan takıların 3 sayfa yazısını yazdım. Her ismin karşılığında kimin ne taktığını yazdım ki geri götürebileyim. Bak bu kadar da vefalıyım. Bu kadar da vefalıyım. İşim bitti deyip kenara çekilmiyorum. Ya.